Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. 4-10 Aralık haftası haftalık burç yorumları videosuna hoş geldiniz. Eğer ki bu açıklamayı izliyorsanız videonun kısa versiyonundasınız. Direkt yükselen burcunuza ya da kendi burcunuza geçebilirsiniz. Eğer ki daha öncesindeki o açıklamalı kısmını da izlemek isterseniz yukarıya linki bırakıyorum. Ana videoya geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Güneş sizin burcunuzda, Mars sizin burcunuzda. Resmen gökyüzü size diyor ki yürü ya kulum, risk al, harekete geç, eğlenceli ol, seyahatler yap, koştur, keyifli şeyler yap, merak et, yenilen, deneyim ve tecrübenin peşinde ol. Biraz keyifli bir enerji aslında bu. Sadece Mars çok fazla hareket, çok fazla yolculuk, çok fazla koşturmaca verir. Biraz telaş da verir. O yüzden kendinizi yormamaya özen gösterin, bağışıklığınızı güçlü korumaya ve aynı zamanda bacaklara dikkat edin. Bacak bölgesini anlatır çünkü bizim için. Bir diğer taraftan da hani tartışmacı ve gergin olabiliriz. Bu anlamda dikkatli olmak, temkinli olmak iyi gelecektir. Öte yandan ama Venüs artık 12. evinize geçiyor. Önümüzdeki 3 haftalık süreçte birazcık daha böyle ilişkiler ve para söz konusu olduğunda şöyle bir geriye çekilip gözlemci olmak ve en mantıklı olanı yapmak isteyeceksiniz. Belki yeni bir ilişkiye başlamak, yepyeni şeylerin peşinden koşmak değil de elimizde olan da ne mantıklı ne değil, kim neyi getirir, ne yapıyor bunları gözlemlediğiniz, eğriyi doğruyu görmek istediğiniz bir evreden geçersiniz. Yeni bir ilişki varsa da eğer biraz sakladığınız bir yanı olabilir. Olan biraz gözlemleyip ondan sonra ortaya çıkarmak isteyebilirsiniz. Değerli hissediyor muyum, hissetmiyor muyum, karşılığını alır mıyım, almaz mıyım, bunlara bakmak isteyeceksiniz. Finansal anlamda Merkür ikinci evinizde, finansal anlamda güçlü ve mantıklı kararlar almak istiyorsunuz. 13 Aralık itibariyle Merkür Retro'ya başlayacak. O yüzden öncesindeki bu evreler sizin için biraz daha hani şey gibi bazı planlamalar yapıyorum. Kariyer ve hedef anlamında kendimi ortaya koyuyorum ama bilelim ki 13 Aralık sonrasında tekrar tekrar gündeme gelecek bazı mevzular var. Yarım kalan, geçmişten kalan ödemeler, işte projeler, sarkan işler, parayla ilgili konular söz konusu olabilir. O yüzden işlerimizi, güçlerimizi hallettiğimiz, daha çok kendimize odaklandığımız, ilişkilerde ise birazcık daha gözlemci kaldığımız bir hafta bizi bekliyor sevgili yay burçları. 13'ünde zaten burcunuzda bir yeni ay meydana gelecek. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Şimdi sevgili oğlaklar, sizin için çok önemli bir evreden geçiş diyeyim ben bunu. Çünkü birincisi Güneş ve Mars 12. evinizde. Yani aslında bu hem yaşam enerjimi ve motivasyonumu bir yanıyla biraz düşüren bir enerji. Bir yanıyla da geçtiğimiz yılları şöyle durup bir hani analiz etmek, gözlemlemek, iç dünyamıza dönmek, daha böyle sakin ve münzevi bir halde durmak için iyi bir enerji. Mars'ın 12. evde olması biraz daha kaygılı, telaşlı, psikolojik anlamda iniş çıkışlı, Belki biraz böyle gizli düşmanlıklar görüyormuş gibi hissettiren bir yanı olabilir. Sağlığınıza özen göstermek en önemli şey burada. Beklemediğiniz yerlerden beklemediğiniz tepkiler gelebilir. Daha akıllıca sınırları çizmek size iyi gelecek. Durun ve herkese her şeyi gözlemleyin. Kaçırdığınız detayları göreceksiniz. Çünkü Merkür artık sizin burcunuzda. Salı günü, pazartesi akşam gece 22.45'lerden sonra da Venüs Akrep Burcu'nda 11. evinizde. Kendiniz ve geleceğinize yönelik akıllı, hedef odaklı stratejik kararlar alabileceksiniz. Bunun için sosyal çevrenizden destek alabilirsiniz. Beraberce hareket etmek iyi ve keyifli gelecek. Aynı zamanda sanki sizi mutlu eden konulara, çoluğunuz çocuğunuz varsa onlara, daha neşeli alanlara, sizi belki hayatta mutlu kılan konulara daha fazla odaklanmak isteyeceksiniz. Biraz para konuları, yatırım, kenara para koyma, elimdekini değerlendirme, kariyer planlaması yapma, hayatımızı uzun vadede neler bekliyor bunların planlamasını yapma gibi bir enerjinin içinde olacaksınız. Burada şu önemli, 13 Aralık itibariyle Merkür burcunuzda retro hareket yapacak. O yüzden bütün bu kararların tekrar tekrar üzerinden geçme fırsatınız var. 2 Ocak'ta Merkür retrosu bitiyor. Plüto burcunuzdan çıkış yapmakta, 20 Ocak'ta da çıkış yapacak artık. O yüzden aslında Merkür Retrosu'yla beraber de bazı defterleri çok net bir şekilde kapatacağınızı, bazı sınırları çok daha keskin bir şekilde çizeceğinizi düşünüyorum ben. Biten şeyler, biten ilişkiler, biten durumlar, bakış açıları, daha hani bu böyle olmaz dediğiniz böyle tak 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 defterleri kapattığınız kısımlar söz konusu olacaktır ister istemez sevgili Oğlak burçları. Ben bunu birazcık daha yani bütün burçlar içinde sizi ayrı tutuyorum. En önemli süreçlerden birinden geçiyorsunuz. Hayatınız değişecek bu sürecin sonunda. Biraz yaşarken böyle bir şey hissedebilirsiniz. Nasıl diyeyim? Kemerleri sıkma politikası gibi biraz baskı altında kalmışsınız gibi hissedebilirsiniz. Ama bu daha güzel günleriniz için zaten gerekli bir temizlik, detoks ve arınma dönemine işaret ediyor. Evet sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, Güneşimiz ve Mars'ımız bu hafta boyunca Yay burcunda sizi sosyal, neşeli, dışa dönük, hedefleri peşinde koşturan, gruplara, arkadaşlara dahil olup girip çıkan, kendini gösteren bir enerji haline getiriyor. Neşelisiniz, mutlusunuz, birçok şeyi aynı anda yönetebilecek enerjidesiniz bu vesileyle. Koşturmacanız ve telaşınız çok olabilir. Sosyal çevreniz içinde sizi sinirlendiren insanlar ve veya kendi içinde tartışan insanlar söz konusu olabilir. Biraz böyle daha akıllıca yönetmek iyi gelecektir bu süreci. Merkür artık 12. evinizde, 13 Aralık itibariyle de retro hareket yapacak 2 Ocak'a kadar. Sanki böyle hani biraz arkanızdan dönen işleri görmeli, biraz böyle kendi iç dünyanıza dönmeli bir zaman dilimi. Kaygınız, stresiniz, enerjiniz biraz böyle dağınık olabilir. Aklınızda çok fikir olacak, bazı şeylerin netleştirmekte, tam rotayı çizmekte zorlanabilirsiniz. Acele etmeyin. Siz kararları alın, konuşun. Venüs'le açı yapacak salı gününden sonra hafta boyunca. Bu da aslında itibar ve kariyer anlamında, aile ve ilişkileri yönetmek anlamında size yeni yeni kapılar açan bir enerjiyi ve dönemi gösterecek. Ancak bu sürecin içinde hani itibar yönetimi yapın, kariyeriniz için konuşun, görüşün, edin ama bilin ki 13 Aralık'tan sonra o kararlardan vazgeçebilirsiniz. Bazı detayları daha net bir şekilde öğrenebilir, görebilirsiniz. Acele etmeyin. Yeni yıl gelsin, sizin sezonunuz, burç sezonunuz gelsin. Ondan sonra kararlarınızı alın sevgili Kova burçları. Bu haftanın genelinde özellikle ilişkilerinize yönelik, özellikle paraya yönelik bir tema yok. Ancak bütün bu aldığınız kararlar, gördüğünüz detayların içinde aslında her şeye dair fikirlerinizi değiştirecek bazı farkındalıklar oluşabilir sevgili Kova burçları. Umarım güzel geçsin, sosyalleşerek geçsin bu haftanız. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Sevgili balıklar, bu hafta hareketli bir hafta. Sizin için özellikle kariyer ve iş konusunda çok fazla koşturmanın olduğu, çok hareketin ve dinamizmin olduğu bir hafta söz konusu. Biraz böyle yöneticileriniz ve yapılacak işlerle ilgili telaşlı olabilirsiniz. Yöneticilerle tartışmak veya gerilmek söz konusu olabilir ve aynı zamanda aslında aile bireyleri, iki aileyi evliyseniz dengede tutmak, belki partnerinizle, ilişkinizde, eşinizle ya da sevgilinizle olan o ilişkinizde toplumun içindeki yeriniz, duruşunuz, beraber yaptıklarınız, bunları böyle daha net bir şekilde ifade etmek, ortaya çıkarmak ve güçlü bir duruş sergilemek istediğiniz bir evreden geçeceksiniz. Bu sürecin içinde Merkür 11. evinizde, hedefleriniz değişiyor, sosyal çevrenizle konuşuyorsunuz, bazı insanlardan destek alıyorsunuz. Sizden yaşça büyük, güçlü, deneyimli, tecrübeli kişiler yepyeni kapılar açabilir bu sürecin içinde. Merkür Retrosu olacak 13 Aralık itibariyle. O yüzden acele etmeyin. Bazı insanları hayatınızdan çıkaracaksınız. Bazı eski dostlarınızla konuşacak, bazı yüzleşmeler yaşayacaksınız. Bu sürecin içinde hangi gruba, nereye, nasıl aidim, neler yapacağım, hedeflerim neler, bunlar değişecek. O yüzden acele etmeyin. Ama bu hafta içinde şöyle bir avantajımız var. Salı günü itibariyle artık diyeyim, pazartesi gece yarısı neredeyse, salı günü itibariyle Venüs de Akrep Burcu'na geçiyor. Sanki size bir yandan gelecek hayalleriniz, ticaret, girişimcilik, hedefleriniz birçok konuyla ilgili olarak yeni sayfalar açabilecek bir sirkülasyon ve enerji var. Bu da size keyifli gelecek. Daha yurt dışı yabancılar, uzaklar, ticari girişimlerle ilgili atılımlarda da bulunabilirsiniz. O yüzden sakin ve akıllı adımlarla ilerlemek size iyi gelecektir. İş konusunda telaş etmeyin. Ailelerle herhangi bir şekilde tartışmayın sevgili balık burçları. Merkür Retrosu biliyorsunuz sizin partner haneniz Başak. Merkür Retrosu onları çok etkiliyor. O yüzden birçok meseleyle aynı anda uğraşacaklar. Desteğinize ihtiyaç duyabilirler. Siz geçmişten gelen bazı konuların tekrar tekrar açılmasıyla biraz gerilebilir, sinirlenebilirsiniz. O yüzden daha ılımlı yönetmek akıllıca olacak sizin için.